Evet, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Kaze bugün geliyor abi. Şöyle bakalım kaç dakikası kalmış. Dakikaları kalmıştı ama 5 dakika 3 dakika falandır abi. 5 dakika 13 saniyesi var arkadaşlar. Birazdan bu karakter oyuna eklenecek.
Graceful entrance.
Tabii ki daha önce satın alanlar ve kasanlar oldu. Hatta gelin liderlik tablosuna bir bakalım, savaşçılarda kaça kadar kasmışlar abi bu karakterimizi. Biliyorsunuz bakayım şöyle. Evet, Radan 3000 kupaya kadar kasmış neredeyse arkadaşlar. Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de de gördüğünüz gibi 2000 kupaya kadar kasmışlar. Abi biz daha yeni alacağız. Her neyse, bugün dükkan arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 10 tane star hediyesi geldi. Karakter gelene kadar şunları bir açalım. Belki orijinal hesabıma gayet güzel şeyler çıkabilir. Sanmıyorum ama aslında karakteri aldıktan sonra açsaydık diye, neyse. Belki kredi mredi gelir diye. Allah, bir şey geliyor arkadaşlar. Evet, yeni kostüm geldi. İkinci kaptan Fang'in güzel bir kostümünü aldık abi. Çok iyi. Bir level'dan da açacağım birazdan abi. Ama bir tane daha gizemli geldi. 500 altın verdi. Abi özlemişiz ya bu star hediyelerini. Yani kutular olsa daha güzel olurdu ama bunlar da işte yani anlayacağınız arkadaşlar. Abi sizlerin ne çıktı bunlardan yoruma yazın. Normalde bunlardan çok fazla bir şey çıkmıyor ama gördüğünüz gibi onları çıkartmış olduk. Bu arada arkadaşlar hemen şuradan bir level'a gidelim. Orijinal hesabım 91.000 kupada. Bir level'ımız 90.000 kupada. Hatta bir level'a karakteri alabilirsek kasacağız.
Guess we'll fix it.
Kaze karakterini bir level'da da kasarız abi. Onu da 1000 yaparız. Bir level'da, 2 level'da da alabilirsek 2 level'da da kasacağız. Orijinal hesabımızda da kasacağız. Yani ben bu karakteri 3 kere kasacağım <laughs> arkadaşlar. Evet, şu anda bir level'da açıyoruz. Bakalım bir level'da bir şey çıkacak mı? Şu an karakterim falan her şeyim full. Ama herhangi bir şey çıktığını düşünmüyorum. Yani keşke kazeden sonra, siz bunu kazeden sonra açın arkadaşlar. Yani karakteri alın öyle açın. Ne bileyim, yıldız gücü bir şeyler bir şeyler çıkar. Şu an bende karakterler full olduğu için bir level'a hiçbir şey vermedi mesela. 2 level'ı açtım arkadaşlar. 2 level'ında neler çıktığını görmek isterseniz son short videoma bakabilirsiniz. Hadi şimdi gelin. Ha, bu arada arkadaşlar şuraya baksanıza, hala teklif 3 dakika sonra gidiyor. Aa, teklif 3 dakika sonra gidiyor arkadaşlar. Şu anda alabilecekler bunu alabiliyormuş abi. Abi adamlar 1000 lira verdi. Kaç para lan, bir dakika, 1000 liradan pahalı mıydı bu? 2000 liraymış arkadaşlar. 2000 lira verip aldı. Birazdan abi hemen ben orijinal hesabıma şöyle geçiş yapayım arkadaşlar. Orijinal hesabımızdan da karakterimizi alalım 2 dakika sonra. Şöyle dükkanı göster, yani şöyle şurayı göstereyim abi. PES yolu da 2 saat sonra açılacak arkadaşlar. Yeni PES gelecek. Burada kredilerimiz var. Kredilerim yetecek mi yetmeyecek mi bilmiyorum. Yeterse alacağız. Yetemezse alamayacağız arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. Deneyeceğiz artık krediler yetecek mi yetmeyecek mi ona bakacağız. Kaç kredi isteyecek onu bilmiyorum açıkçası. Kredisini de görmüş olacağız. Kaç dakikası var? Hemen şöyle bir bakalım. Kaç dakikamız varmış? 2 dakikamız var abi. Hemen şöyle bir yani görmek istiyorum açıkçası.
Oh no, I made a mess.
Şöyle bir deneme mağarasında 2 saniye gir çık yapsam mı olur? Ama dakika bitecek. Neyse.
Eğitim alanına bir girelim arkadaşlar. Şöyle ufak tefek atışlarına falan bakacağım. O sırada hemen geri dönmemiz 2 dakikası var.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Şöyle atışlarına bir bakalım. Abi çok değişik bir karakter. Oha 3K 3K vuruyor. Abo. Hiperi nasıl? Hiperini attığınızda yan taraftaki karakterler sizi belirli bir süre göremiyor sanırım.
Forgive me, but it must be done.
Belirli bir seviyede. Yani Sandy'nin ki gibi görünümü var galiba arkadaşlar. Yani etrafındakiler sizi çok fazla göremiyor. Şurada bir bu görünmezlik mi bilmiyorum ama böyle bir değişik bir... Aha, farklı şeye geçti, atışa geçti. Yani ben bunu hiç kullanmamıştım.
I can taste your fear.
Aksesuarına basınca farklı atış stiline geçiyor. Ha, iki tane atış stili varmış arkadaşlar. Vay be, değişik değişik şeyleri varmış.
Forgive me, but it must be done.
Şöyle biraz daha ilerleyelim abi. Hiperli hiperli. Bu karakteri merak ediyorum açıkçası. Ama kredisine bakacağız. Krediyle de alabilirsek alacağız. Şöyle ultisini şuraya doğru atalım. Ulti de uçuyor muydu bu?
May the wind guide your
Uçmuyor değil mi? Ha, ulti atıyor, üstüne gidiyor. Ha, Sandy'nin tarzı gibi. Ultisini de Sandy'ye benzetmişler gibi geldi arkadaşlar. Hemen çıkış yapalım. Çünkü şöyle bir buçuk saniyesi falan kaldı herhalde. Bir bakalım abi. Yani bir dakika 58 saniye falan kalmış olabilir arkadaşlar. Aynen 53 saniye kalmış. Biraz bekleyeceğiz abi. 53 saniyede. Bu arada arkadaşlar sizler alabildiniz mi? Kaç kupa kastınız? Yani sizce 2000 TL değer miydi bir hafta önceden almak? Bilmiyorum abi. Ben o konulara pek girmek istemiyorum ama yani 2000 lira hem kostümü veriyor hem işte bazı şeylerini veriyor. Aksesuarlarını falan veriyor. Bir de 11 seviye max olarak veriyor arkadaşlar. Biz şimdi bunu aldığımızda 11 seviye max olacak mı? Olmayacak bence. 2000 liraya aldığınızda hem 11 seviye max olarak geldi. Hem de arkadaşlar aksesuarlar vesaire. Yani daha iyi bir şekilde geldi bence. Yani paranız olsaydı 2000 liraya alabilirdiniz ama abi herkes de zengin değil ki yani. Baksana biz bile o kadar YouTuber'ız, 200 bin abonemiz var. Aylık kazandığımız asgari ücrete bile gelmiyor arkadaşlar yani. Asgari ücretin 3'te 1'i kadar kazanıyoruz. Her neyse. Şimdi gelmesine 0 saniye diyor.
Forgive me, but it must be done.
Şöyle bakalım arkadaşlar. 0 saniye 0 saniye. Hadi kaze. Geç şuraya kardeşim. Savaşlara bir çık giri yapacağım. Yapmayacağım abi. Aa bir dakika. Yeni bir ultra savaşçı efsane açılıyor diye geldi arkadaşlar.
Forgive my intrusion.
Oha 5500 istiyormuş.
I mean no harm.
5500 istiyor abi. Haydi diyelim şöyle. Hemen açılışına diyor.
Oh dear, was that too much?
Şurada bir dakika şöyle bir geri gidelim arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi buraya eklendi. 1000 elmas istiyor. 1000 elmasa karakteri açabiliyoruz. Bir dakika 1000 elmas ne kadar? Ha, dükkana bir şeyler de gelmiş arkadaşlar. 1000 elmas ne kadar abi? Yani 950 elmas 2000 lira. Abi 2000 liraya karakteri açıyorsunuz şu anda. Yani erken erişimde alanlar aşırı şanslıydı o zaman. Gerçekten arkadaşlar erken erişimde alanlar 2000 liraya uyguna almış bence. Hem 11 seviye aldılar. Hem de arkadaşlar üzerine her şeyi aldılar. Şunu hemen bir alalım. Abi bir dakika şimdi yeni sezon gelecek. PES gelecek abi. PES'i de açacağız. Yani iki tane PES'le bunları bir level hesapları alabileceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Yani orijinal hesabıma bile 5500 kredi istiyor. Savaşçılarımda kredi var mı diye şöyle bakacağım. Kredi olmaması gerekiyor. Yoktur herhalde. Abi bayağı bir kredi istiyormuş arkadaşlar be. Yani 5500 kredi. Şimdi birazdan elmasla olayı düşmüştür ama. Abi 5500 krediye ben nasıl alayım seni kaze ya? Abo vallahi arkadaşlar orijinal hesabımda alamadım. Ne yalan söyleyeyim, 5500 istiyor. Bir level'da alabileceğiz mi? Bir level orijinalde alamıyorsam eminim bir level'da hiç alamayacağım. Ama gene de şöyle bir bakalım bir level'ımıza da. Şöyle gördüğünüz gibi burada gözüküyor. Bir level'da buradaki her şeyi zaten almıştık karakter çıksın diye. Plus'ı etkinleştirmiştik zaten. Her şeyini almıştık arkadaşlar. Bunda hiçbir şey yapamıyoruz. 2 level'da zaten sanmıyorum alabileceğimi. 2 level'da karakter eksikliğimiz var.
Time to get constructive.
2 level'da da Byron'dayız şu anda. Byron'u değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü 2 level'da 5500'ü bunu açmam ömrümü yer.
A cherry blossom falls, so do you.
O yüzden şu anda açılacak karakter Byron olarak duracak. Çünkü burada çok fazla karakterimiz var. Normalde değiştirmek isterim tabii ki ama abi buna 5500'ü bulmak yerine 10 tane karakter çıkartırım şimdilik.
Please, tell me your life story.
Çünkü bu hesabımızda arkadaşlar şöyle göstereyim. Yani hesap bu şekilde 39 tane karakteri var. Yani daha kasmadığımız karakterler var. Onları yapacağız ama yani bu hesaba karakter lazım. Yani anlayacağınız bunda da alamıyoruz. Abi alamıyoruz da alamıyoruz. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ben bu videoda almak isterdim ama kredisi çok fazlaymış. Yani açıkçası para verip de almam da yani. Aa, bunda hala kredi kalmış lan. Oğlum bu krediler nereden geldi? Toplamamışız herhalde bu kredileri. Başka var mı oğlum? Arada arada çıkar bakar alırız alırız. Evet, buradaki kredileri almamışız arkadaşlar. Kupa yolunda zaten kredimiz yok. Savaşçılarımızda da zaten kredim yoktu arkadaşlar. Anlayacağınız orijinal hesabımıza alamadık. Yani kredi biriktirmek gerekiyordu tabii ki ama abi 5500'e bence çoğunuz alamadınız ya. Tabii önceden böyle hayvan gibi kasanlarınız varsa şeyleri falan filan. Biliyorsunuz etkinlik geldi. Etkinlikte arkadaşlar şu ustalık yollarınız falan kastıysanız yani toparlayıp alana helal olsun diyelim abi. Evet, gördüğünüz gibi biz de alamıyoruz. 500'e düştü abi. Bizim de elmas sayımızı görüyorsunuz. Evet, yapacak bir şey yok. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.